Belirlediğimiz ilk fon, e, F N T fonuydu. E, bu fon hedef portföyün, e, model hisse senedi yoğun serbest fonu. Onur, bu fonla ilgili neler söyleyeceksin?
Bu arada Bu arada şunu da söyleyelim. Hani biz bunu belirlerken sizin daha önce, yani sizlerin daha önceki yayında bize yorum olarak yazdığınız fonları e, aldık. Yani e, kafamızdan belirlediğimiz fonlar değil, sizlerden gelen taleplerle e, oluşturduğumuz fonlar.
Ha, tabii tabii.
O, o kapsamda e, burada yazdıklarınız, yorumlara yazdıklarınızı da okuyarak bir kısmını burada cevaplamaya çalışacağız. Bir kısmını da bir sonraki yayına şey yapacağız. Fonsor e, her e, hafta ya da her iki haftada bir e, fonlarınıza ilaç olmaya geliyor.
Bence talebe göre yani şimdi bakın, şimdi bakalım abi.
Aynen.
Bak benim, e, Hakan Hoca'yla yay-, yaptığımız saçmalama yayınlarının başlangıcını biliyor musun abi? beş yüz like alırsak yayın, e, formatı yapacağız, e, diye bir şey söylemiştik. O like'ı aldık. Şimdi burada aynı şeyi bekliyoruz. Eğer yayınımız, e, beş yüz like'ı geç, yedi yüz elli olsun ya. Niye bu kadar az söylüyoruz ki? yedi yüz elli like alırsa her hafta yapıyoruz.
Aynen.
Yayın arkadaşlar, yayın.
Aynen.
Eşe dosta söyleyin. Hadi tamam, hadi başlayalım. F N T fonuyla başlayalım.
Evet, F N T fonu e, hedef portföyün fonlarından bir tanesi, yeni çıkan fonlardan. E, Ekim ayında çıktı. E, serbest e,
Bakalım ne zaman çıkmış. Evet.
Ekim iki bin yirmi üçte olması lazım. Aynen. E, serbest nitelikte bir hisse senedi yoğun fon. E, o yüzden e, stopajı sıfır, hisse senedi fonu gibi düşünebilirsiniz. E, serbest hisse senedi fonlarının avantajı şu: normal hisse senedi fonlarında, hisse senedi yoğun fonlarında her hisse senedinden belli oranda tutmanız gerekiyor. Serbest nitelikteki hisse senedi fonlarında ise belli hisselerinde odaklanma yaratabilir e, e, fon portföy yöneticisi.
Hmm.
Bu noktada e, bunun riski de var, avantajı da var. Yani eğer çeşitlendirilmiş bir hisse senedi portföyü istiyorsanız serbest fonlardan birazcık daha uzak durmak lazım. Eğer e, belli hisselerde e, odaklanan ve e, portföy yöneticisinin iyi bir seçim yaptığını düşünüyorsanız, yapacağını düşünüyorsanız o anlamda e, bu tarz e, serbest fonlarda bulunmak da faydalı. Şimdi e, baktığımızda yedi yüz on beş milyonluk bir büyüklüğü var. beş binin üzerinde yatırımcısı var. Bu fon e, adından da anlaşılacağı için F N T, FinTables diye bir uygulama var. Hedef Portföy Yunus Şahin.
Hı.
E, onun e, orada e, bir analiz uygulaması.
Evet.
O analiz uygulamasında işte bütün hisse senetlerinin e, belli oranlarını, işte bilançolarını çok güzel bir şekilde paylaşıyorlar. O bilançoların içerisinden belli başlı kriterlerle seçtikleri hisse senetlerini buraya koyuyorlar. Bu fonun içerisine koyuyorlar. Fonun yatırımcı bilgi formunda da bu kriterler bahsedilmiş. İşte fiyat kazanç oranı, P E G rasyosu, net borç bölü e, FAVÖK oranı gibi e, oranları e, tercih ediyorlar.
E, öz kaynak karlılığını tercih ediyorlar. E, dolayısıyla bunlar üzerinden bir portföy oluşturuyorlar. İstersen performansına da şöyle bir şey, BIST yüz karşılaştırmalı bakalım.
Tabii hemen.
Foneria'dan bunları görmek çok ko-, kolaylık, e, sağlıyor. Bu fon, e, hisse senedi serbest fonlar arasında, e, son ay biraz geride kalmış gözüküyor ama son üç aylık baktığımızda dördüncü, e, yılbaşına itibaren baktığımızda da altıncı sırada. E, hisse senetlerine de baktım ben şöyle genel olarak, e, e, hangi hisse senetlerini taşıyor diye. Ağırlıklı olarak Alarko, Aselsan, Ülker, e, Anadolu Grubu Holding ve Emlak Gayrimenkulü taşıyor. İlk çıktığı zaman tabii, e, hedef portföyün diğer hisse senedi fonları N N F, H K H gibi böyle çok hızlı yukarı doğru gider, e, diye düşünülmüştü ama bunu tabii birazcık daha uzun vadeli olarak bakmakta fayda var bu fona. İşte son ay baktığımızda BIST yüzün gerisinde kalmış bu fon ama, e, işte yılbaşından itibaren veya tümü diye baktığımızda, e, birazcık daha, e, iyi bir performans gösterdiğini görüyoruz. Bu fon, e, uzun vadeli bir fon. Yani kısa vadeli, e, bir fon değil, uzun vadeli bir fon. Öyle değerlendirmek lazım. Birazcık daha işte, e, mom-, şeye göre belli hisseleri seçerken, e, temel analiz kriterlerine göre seçiyorlar. O yüzden bu fonu alacak yatırımcılarımızın hem nitelikli yatırımcı olması lazım hem de, e, uzun vadeli senin deyiminle sabretmeyi bilen yatırımcılar olma, olması gerekiyor.
Bu arada tabii Foneria'da nitelikli yatırımcı beyanı vermek ve serbest fonlara yatırım yapmak da, e, son derece kolay. Onu da deneyimlemeyen arkadaşlarımız varsa hızlıca, e, şey yapıp hesap açıp, e, nitelikli yatırımcı beyanı verebilir ve bu fonu, e, portföylerine katabilirler. Bir sonraki fona geçelim.
Risk derecesini, risk derecesini çok hızlıca risk derecesini de söyleyeyim.
Aa, tabii.
Alt-, altı risk derecesi. E, yönetim ücreti de yıllık yüzde üç. E, yönetim ücreti birazcık hani normal, e, hisse senedi fonlarının üzerinde ama hani zaten hep söylediğimiz gibi eğer getiri sağlıyorsa zaten burada gördüğünüz, aşağıda gördüğünüz son bir gün, son bir hafta, aylık, üç aylık getiriler, yıllık getiriler, yönetim ücreti düşürmüş getiriler. O yüzden bu getirileri sağlıyorsa, e, o, yani yüzde üç olsun, yüzde beş olsun fark etmiyor. O getiriler, e, sizde kalıyor. Onu da öyle değerlendirmek mümkün.